Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sunumsever birisi olarak bugün domatesten kelebek şekli yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bir domatesimizi şöyle alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Sonra arkadaşlar, hatta şurasını da alayım. Sonrasında buradan şöyle biraz ayırıyoruz. Domatesin bir ucundan en alta kadar iniyoruz arkadaşlar. Öbür ucundan da en alta kadar iniyoruz. Yani derin bir çizik atmış oluyoruz. Sonrasında domatesin kabuğunu şöyle ince bir şekilde kesiyoruz. Sonra ayırdığımızda işte arkadaşlar size kelebek şekli olmuş oluyor. Şöyle de koyalım. Bir kez daha göstereyim. Videoyu durdurup hatta benimle beraber bir domates alıp gelip yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şurasını önce dibe kadar olmayacak şekilde arkadaşlar kesiyoruz. Sonra domatesin bir ucundan dibe kadar şuradan arkadaşlar, yani az bir şey 10 santim, 5-10 santim kadar, 5 santim kadar. Sonra bir ucundan da 5 santim kadar dibe kadar şöyle iniyoruz. Yani ortası kesilmeyecek arkadaşlar. Sonra domatesin kabuk tarafını böyle ince olacak şekilde kesiyoruz. Umarım sizlere de faydalı bir içerik olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiği kadar, dediğim gibi dilimin döndüğü kadar imkanlar dahilinde anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey o güzel gönlünüzce olsun inşallah.